Rapte kral aramana gerek yoklar. 02 derdi var işte dinle. Gitti kalkmış yavşak ibne. Sanki bizim kahtanın sikinde. Parola isyan mı siktir git doğumunu sikerim fazla geveleme. Fatih benim kardeşimdir evet sikerim lan seni. Hürlü velet onu buna diss atmış bizim çocuklar. Gitti kalkmış yavşak muruklar. Babanız var ya benim çocuklar. Nene sor beni, beni hatırlar. Sen boş insansın biliyorsun. Mehmet Erdem'i hırlıyorsun. Ona buna diss atmam biliyorsun. Çocuk sesinle bağırıyorsun. Mehmet Erdem'i kızdırdın yavşak annene savaşla bundan sonra sana sormam la ama bir de kardeşime diss atma seni sikerim göt veren bak ibne gel otur ulan benle bonzaya bir de diste halı çekermiş la çok komiksin ula beni gördün hey ya dinle beni öt senin anneni siktiyse öp ben dislerimde bağırmam ula beni bilirsin Memo Karaçıylar. Şimdi gelelim Ercan piçine. Ercan kurtulmuş beni dinle hediye ediyorum bu disi bundan sonra çekme seni ya Memo var ya tanınmazsın sen beni bundan sonra sormam la ama bir de Fatih'ime diss atmışsınız la. Tabi ya dinleyin beni. Ben 02 kefensiz. Hepinizin amına koyan abiniz. Kahtama bir daha diss atmaya ve da laf atmaya kalkarsınız. İstiyorsanız atın. Kahtanın her yerinde rapçi var. 2016 ben 02 kefensiz 02 4'e destek. Disto parola isyan Ercan Kurtulmuş ve onun piçleri.